Matematikle aranız nasıl? Öncelikle onu ben bir sorsam.
Hiç iyi değildi okuldayken.
Hiç iyi değildi okuldayken. Ne mezunusunuz?
Ön lisans.
Ön lisans.
Yüzde otuz iyi diyelim.
Yüzde otuz iyi diyelim. Matematikle aranız nasıl öncelikle?
Aram mı?
Matematikle aranız.
İyi değil.
İyi değil. Şimdi matematikle aram yok dedin. Yanlış anlamadıysam. Matematikle aran nasıl abi?
Matematikle aram kötü abi.
Kötü. Öncelikle matematikle aranız nasıl?
Kötü sözelciyim, tarih öğretmeniyim.
Tarih öğretmenisiniz. Öncelikle.
Anladım. Ben e, zaten e, muhasebe bölümü, Türk Telekom muhasebe bölümü mezunuyum ki dolayısıyla matematikte tabii ki aram iyi.
Nasıl? Hiçbir sorun.
Bazı konularda iyi.
Bazı konularda sizin?
Çok iyi değil, maddi değil.
Matematikle aranız?
İyi.
Tamam. dört yüz on beş binde beş çarpın desem.
Ya öyle şeyler falan.
O zaman gelin buradan çarpalım.
Evet, çarp.
dört yüz on beş bin ve beş. iki milyon yetmiş beş bin.
Evet. beş mi?
Evet.
iki yüz yapamam yani yüzde yirmi beş.
Telefonunuzdan çarpabilirsiniz. Şu anda. Açıp çarpı, çarpın lütfen.
Rezil etme bizi.
Yok. dört yüz on beş bin ve beş çarparsanız. dört yüz on beş bin ve beş. Cevap ne çıktı?
iki milyon yetmiş beş.
Ee,
iki milyon. iki milyon yetmiş beş bin.
dört yüz on beşinden beşi.
Evet. Çarpamazsan hemen yardımcı olayım ben sana buradan.
dört yüz on beşinden beşi.
dört yüz on beş bin.
Ama ben aklım ermez.
Hemen buradan O zaman bunu buradan çarp, çarpalım. Çarpı beş. iki milyon yetmiş beş bin.
Evet.
dört yüz on beş bin çarp, çarpı iki milyon yetmiş beş. Cevap iki milyon yetmiş beş bin çıktı galiba. Şöyle bir sayı.
Evet. iki, üç çarpı beş.
beş.
bir.
sekiz oldu. Yanlış oldu.
Gözlüğümü takmam gerekiyor yani.
Bir dakika. Ben yardımcı olayım o zaman. dört yüz on beş bin.
Ya belli bir yaştan sonra yakın gözlüğü gerekiyor tabii.
Çarpı beş. iki milyon yetmiş beş bin.
E, iki bin
iki milyon yetmiş beş bin. Bölü seksen milyon yapın desem onu yapabilir misiniz? Onu da buradan bölelim.
iki milyon.
Bölü seksen milyon ne çıktı? sıfır virgül yirmi beş gibi bir rakam. Cevap ne çıktı?
sıfır nokta sıfır yirmi beş nokta.
Evet. Bir tane daha sıfır koymam gerekiyor.
sıfır nokta
sıfır yirmi beş. Bunu da buradan bölelim. Tamam. seksen milyon. Cevap sıfır virgül yirmi beş. O zaman bölelim seksen milyon. Ne çıktı abi? sıfır virgül yirmi beş. Bölü seksen milyon.
Çıkan sonucu öğrenebilir miyim? sıfır virgül yirmi beş gibi bir sayı çıkması lazım. Şimdi ne olacak? seksen milyon cevap sıfır virgül yirmi beş. Ee, seksen bin yazıyor orada. Böyle seksen bin yazıyor.
Kötü demiştim.
sıfır virgül yirmi beş. Şimdi sıfır bir cevap kaç?
Evet.
sıfır virgül yirmi beş gibi bir şey olması lazım.
Evet.
Şimdi yirmi beş gibi bir rakam.
Evet.
Şimdi diyeceksiniz bu manyak bana ne yaptırdı böyle?
Ne yapacağım?
dört yüz on beş bin Çanakkale'den günümüze kadar verdiğimiz şehit sayısı.
Yok ya.
beş ise e, bir insanın vücudunda bulunan ortalama kan miktarı. seksen milyon ise şu anda ülkemizin nüfusu. Ve yirmi beş ise her bir şehidimizin bizim için, güvenliğimiz için döktüğü kan miktarı. Bu da onlara ithafen size hediyemiz olan. Şimdi merak ediyorsunuz bu sor, sorular bana neden verildi ve yani neden çarptım? dört yüz on beş bin Çanakkale'den günümüze kadar verdiğimiz şehit sayısı. beş ise vücudumuzda bulunan ortalama kan miktarı. Ee, seksen milyon şu andaki ülkemizin nüfusu ve yirmi beş de şehitlerimizin güvenliği için, her birimizin güvenliği için döktüğü kan miktarı. Bu da okulum ve benim tarafımdan size bir hediye. Onlara ruhunu ithafen. Teşekkür ederim. dört yüz on beş bin Çanakkale'den günümüze kadar verdiğimiz şehit sayısı. beş ise bir insanın vücudunda,
Ben Çanakkale'liyim zaten. Oradan geliyorum.
beş ise vücudumuzda bulunan toplam e, ortalama kan miktarı. seksen milyon ise ülkemizin nüfusu ve her bir şehidimizin e, ülkemizdeki insanlar için döktüğü kan. Arkadaşımdan alayım. Şehitlerimize hithaben şöyle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tarih öğretmenisiniz. dört yüz on beş bin ve dört yüz on beş bin günümüze kadar Çanakkale'den günümüze kadar verdiğimiz şehit sayısı. beş ise bizim vücudumuzda bulunan ortalama kan miktarı. seksen milyon ülkemizin nüfusu ve sıfır virgül yirmi beş ise şehitlerimizin her birimizin güvenliği için şimdiye kadar döktüğü kan miktarı ve okulun ve şahsı tarafından olan hediye.
Teşekkür ederiz. Çok güzel bir röportajdı. Başarılar.
Rakamlar niçin? dört yüz on beş bin Çanakkale'den günümüze kadar verdiğimiz şehit sayısı. beş ise bir insanın vücudunda bulunan ortalama kan miktarı. seksen milyon bilindiği üzere günümüzdeki ülkemizin nüfusu ve çıkan sonuç sıfır virgül yirmi beş şehitlerimizin her birimizin güvenliği için döktüğü kan miktarı sıfır virgül yirmi beş. Şimdi merak ettiğiniz soru şu. Biz neden bu çarpmayı, bölmeyi yaptık? Hani ne ifade ediyor? dört yüz on beş bin Çanakkale'den günümüze kadar verdiğimiz şehit sayısı. beş ise vücudumuzda bulunan ortalama kan miktarı. seksen milyon bilindiği üzere günümüzdeki ülkemizin nüfusu ve çıkan sonuç sıfır virgül yirmi beş şehitlerimizin her birimizin güvenliği için döktüğü kan miktarı. Okulun ve benim adıma size bir hediyem var. Onun ciddiyetine gelelim. dört yüz on beş bin Çanakkale'den günümüze kadar verdiğimiz şehit sayısı. beş ise bizim vücudumuzda bulunan ortalama kan miktarı. seksen milyon bilindiği üzere günümüzdeki ülke nüfusu ve çıkan sonuç sıfır virgül yirmi beş şehitlerimizin her birimizin güvenliği için döktüğü kan miktarı. Bu da onlara ithafen okulun ve kendim adıma size olan hediye.
Ulan size helal olsun be. Siz adamın dibisiniz ya. Başka bunun ücreti ne var mı?
Yok, ücret yok. Hediyemiz olun bizim size. Bunun farkında olmanız için.
Teşekkür ederiz. Bunun farkındayız zaten. Bize kanımızı son damlasına kadar vereceğimizden emin olabilirsiniz yani. Yaşımıza başımıza bakmayın yani.
Teşekkür ederim.
Var mı başka bir sorun?
Yok, çok teşekkür ederim yardımcı
Hadi size
İyi mübarek.
Ha, bek bekliyor muydunuz böyle bir şey?
Vallahi beklemiyordum açıkçası, ne söyleyeyim. Fen lisesinden geliyorum bir de. Vallahi beklemiyordum.
Anadolu Lisesi.
Anadolu Lisesi her neyse işte. Beklemiyordum. Bilmiyordum. Şehit olduğunu, şehit sayısını da bilmiyordum. Şimdi öğrendim, öğrenmiş oldum. Teşekkür ederim. İyi günler. İyi günler.
Ben yavrum güvenliğimiz olur mu? Ben Allah Allah. O, o, orada vurulanlar benim ciğerim. O kadar ben. Bir de ben e, ta Doğu'nun Ardahan'a çocuğumu gönderdim. Şöyle bir delikanlıyı gönderdim oraya. Konser olarak da.
Öyle halledeceğim. Siz şunu
Her an için böyle şeyimizde. Kafamızda. Lan bizim bebeğden bir şey oluyor ki, bir şey mi olacak ki, bir şey mi olur ki, ne yapacak ki, ne edecek ki. Öyle gece gündüz yatıyoruz kalkıyoruz, düşünüyoruz.
Allah inşallah onları korusun.
İnşallah. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim yardımcı oldunuz.
Sağ olun.
İyi günler. Duygularınızı öğrenebilir miyim?
Valla ne desek, ben sadece Çanakkale'den geldim buraya. Ben şehitliklerde geziyorum. Çok Çankırılı var şehit. Her, her ilden var anlayacağım. Ama Çankırılı daha çok. Güzel oralar. Oralara gelmenizi tavsiye ederim. Gittin mi hiç sen?
Gittim Çanakkale'ye.
Ben her yerini gezdim. Karış karış bilirim. Bugün misafirim olun, gelin.
Teşekkür ederim.
Rahmetle anıyoruz. Ve sizin de böyle bir projeye katkıda bulunmanız çok çok güzel bir şey. Tebrik ediyorum.
İyi günler diliyorum. Bekliyor muydunuz?
Çıkacağını beklemiyordum. Hayır. Daha farklı şeyler bekledim.
Sizin yüzünüz çok değişti. Teşekkür ederim. Ben böyle konularda biraz hassasım. Şu anda kendime döktüm. Duygularınızı öğrenebilir miyim?
Çok <laughs> duygulandım şu an. Allah bütün şehitlerimize rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun.
Teşekkür ederim. İyi günler.